Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla tekrar aranızdayım. Ee, artık Skywell yerine Tesla ile videolar çekmeye devam edeceğim. Daha önce Skywell ile gittiğim güzergah üzerinde e, aynı şekilde bu sefer Tesla ile giderek tüketim verilerini paylaşacağım. İki araba arasındaki farkı görmek açısından. Ee, daha sonra genel olarak iki aracı değerlendiren yorumlarım da olacak. Ee, ilerleyen e, aşamada görüşmek üzere. İlk durağımız Pamukova'da Trugo'nun şarj istasyonu var. Şöyle şarjı başlatacağım. yüz kırk ile başlayan şarj yüzde ellide şu an e, yüz yirmi civarına düştü. Skywell'e gelirken burada durmuyordum. E, çünkü direkt Bolu'daki şarj istasyonlarına gitmeyi e, uygun görüyordum ama e, Tesla'nın şarj hızı hızlı olduğu için burada biraz daha hızlı bir şekilde durarak daha yüksek hızda yolculuk yapmayı tercih ediyorum. Direkt gitmeye kalksam Skywell'de olduğu gibi Bolu Highway'e yüzde yirmi şarjla ulaşmam biraz zor. Yani çünkü bunun bataryası yaklaşık elli sekiz kilowatt. Skywell'in şarjı ise şey bataryası yaklaşık kullanılabilir altmış sekiz kilowatt. Bu daha verimli. Hemen hemen aynı yakıyor gibi gözükse de ben risk almak istemedim. Ee, mesela şu an yüzde elli şarj ile benim Bolu'ya yüzde sıfır, yüzde eksi bir ile ulaşabileceğimi söylüyor. Ee, o yüzden burada bir on on beş alıp öyle devam edip hem ilk sefer yolculuğum olduğu için arabanın verimini görmek istiyorum. Ee, bakalım. İlerleyen aşamada tekrar bilgilendireceğim. Evet, on iki dakika şarja takılı kaldı. yüzde elliden yüzde seksen bire çıktı. Soketi söküyorum. Kendi kendine kapatır.
Şimdiki istikamet Bolu Highway. Görüşmek üzere. İstanbul'dan Ankara'ya giden Tesla. Bu ikinci tır. Teslimat için gidiyorlar galiba. Evet. İleride ne olduğunu bilmiyorum. Kaza mı var? Ee, bilmiyorum ama çok aşırı trafik var. O yüzden yavaşlamak zorunda kaldım. Buraya kadar yüz otuz üç e, sabitleyerek geldim son şarjdan. yetmiş altı kilometre geldim. on dokuz nokta üç yani yüz doksan üç watt bölü saat e, tüketim ile yetmiş altı kilometre geldim. yüzde seksen e, ile çıkmıştım. yüzde elli üç şarja düştü. E, Bolu Highway'e elli dokuz kilometre var. yüzde yirmi altı ile varabileceğimi öngörüyor. E, tabii bu yavaşlıkla gidersek e, muhtemelen daha yüksek de varabilir ama e, trafik ileride açılıyor görünüyor ama işte inşallah doğrudur. Tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi otopilot devrede, kendi kendine gaz verip hızlanıyor. İşte şurada gördüğümüz yirmi beş kilometreye ayarladım maksimum trafikte. Benim pedalda değil ayaklarım. Ee, trafik durdukça o kendi kendine durduruyor ve gidiyor. Arada bana direksiyona bir kuvvet uygula diyor. Yani böyle dur kalklı yollarda çok büyük avantaj sağlıyor sürücüye. Evet, highway'de Supercharge'da yüz yirmi yedi şarjla ulaştık. Her ne kadar biraz trafik etki etse de genel manada hızlı bir yolculuktu. İlk defa bir e, Tesla'nın Supercharge'ında şarj edeceğim. Bakalım problem olacak mı? Yoksa direkt alacak mı?
Evet, ses geliyor demek ki şarj başladı. Hiçbir gösterge olmadığı için tabii şarj hızını arabadan bakacağız. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane daha Tesla var. Bakalım arabaya. Evet, yüz elli bir kilowatt gördüm. yüz kırk beş kilowatt. Bakalım biraz şarj yapalım. Evet, yüzde yetmiş iki şarja, e, getirdim arabayı. Şu an varacağım konuma yüzde yüz elli sekiz kilometre var. E, yüzde kırk iki ile varırsın diyor. E, Skywell'de buraya geldiğimde genelde yüzde elli yedi elli sekiz şarj yapıp yüzde on sekiz on iki o aralıkta varıyordum. Bunda değerler iyi geldi ama bakalım gerçekten o şekilde varabileceğiz mi? E, yolculuk devam ediyor. Arkadaşlar dün varınca video çekemedim. Ee, ancak yüzde kırk bir ile varacağımı söylüyordu. yüzde yirmi dokuz ile vardım Karabük'e. Sonra prizde şarja taktım. Şöyle otoparkta yanında bir şarj vardı. Burada şarj ettim. Ee, şu an yüzde kırk dokuza çıktı. Ee, yedi amperle şarj oldu. Yani aslında tahmininin birazcık altında, ee, geldik. yüzde kırk bir yerine yüzde yirmi dokuz. Çünkü hızım yüksekti. Yani o ara yüz otuz yüz yirmi o civarlarla geldim. Tahminimce yani yüz yüz on aralığında, e, gitmemi öngörerek öyle bir şey söyledi. Ancak, e, giderken şarjda varış, e, şarjımın, e, kaç olacağını tahmin etmesi ve sürekli güncellemesi, e, bana yolculuk esnasında güven verdi. Bu bakımdan belli artıları var. Bunu ayrıca değerlendireceğim. E, tekrar görüşmek üzere.